60 ulusal ve karasal yayın yapan televizyon ve 45 radyo kanalı üzerinden Türkiye'nin en geniş kapsamlı yayınlarını Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nden, başkentimiz Ankara'dan gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Siyasi İşler, Parlamento ve Hükümet İlişkilerinden sorumlu ve aynı zamanda Konya Milletvekili Sayın Mustafa Kalaycı. Programımıza hoş geldiniz Sayın Kalaycı.
Hoş bulduk efendim.
Şeref verdiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, Anadolu Yayıncılar Derneği bünyesindeki 60 televizyon ve 45 radyo ile sosyal medyadan yayımlanan 100. Yıl Seçimi programının konuğu oldu.
Konya'da yoğun bir şekilde seçim çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Konya'mızın 31 ilçesinde mahalle mahalle, köy köy, ev ev çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. 15 milletvekili adayımız, hatta aday adaylarımız, 73 milletvekili aday adayımız vardı. Ayrıca tabii ki teşkilat mensuplarımızla birlikte çok etkin bir çalışma yürütüyoruz. Konyalı hemşerilerimizin Milliyetçi Hareket Partisi'ne karşı olan yüksek ilgisi ve teveccühü bizleri memnun ediyor. Büyük bir moral ve motivasyon içerisindeyiz. Ben inanıyorum ki Konya'mızdan Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili sayısını birden fazla artıracak. Öyle görünüyor inşallah. Ayrıca Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a olan teveccüh devam ediyor, artıyor. Ve 2018 seçimlerinden daha yüksek oranda bir oyla Cumhurbaşkanımıza Konya olarak desteğimizi vereceğiz. Konya'mız o milli duruşunu gösteriyor.